Osmanlı Devleti'nin 9. padişahı Yavuz Sultan Selim 1470-1520. Osmanlı Devleti'nin 9. padişahı ve 8. Osmanlı hükümdarıdır. Babası 2. Bayezid, annesi Gülbahar Hatun'dur. Sert mizacı, hızlı kararları ve güçlü liderliği nedeniyle Yavuz lakabıyla anılır. 1512 yılında babası 2. Bayezid'in tahttan çekilmesiyle padişah oldu. Tahta geçtiğinde Osmanlı'nın doğuda Safevi Devleti, güneyde Memlük Devleti ile büyük bir güç mücadelesi vardı. 1514 Çaldıran Savaşı'nda Safevi hükümdarı Şeyh İsmail'i yenerek Doğu Anadolu'nun kontrolünü sağladı. Ardından 1516, 1517 Mercidabık ve Raydaniye Savaşları ile Memlük Devleti'ni ortadan kaldırdı. Bu zaferlerle Suriye, Filistin, Mısır Osmanlı topraklarına katıldı. Halifelik makamının Osmanlı'ya geçmesi de bu dönemde gerçekleşti. Saltanatı kısa sürmesine rağmen imparatorluğu üç kıtada büyük bir güç haline getiren Yavuz Sultan Selim 1520 yılında henüz 50 yaşındayken hayatını kaybetti ve yerine oğlu Kanuni Sultan Süleyman geçti.